Bana bunu okur musun? Ben tamir edeceğim hayvanları.
Getir bakalım Miray. Nasıl bir kitap bu?
Okuma kitabı.
Bil bakalım ben kimim? Ha, ben okuyacağım. Sen de hangi hayvan olduğunu tahmin edeceksin, öyle mi?
Tamam. Bu kız.
Onu değil, onu değil. Bu ne? Bu kitabın sahibi kim? Aa, Miray. Miray nerede senin fotoğrafın?
Biri.
Buraya fotoğrafını yapıştıracaktın.
Evet.
Ama sen gitmişsin. Ne yapıştırmışsın?
Hepsini çıkarmış.
Tamam, kaldırma kaldırma olur. Kalsın.
Ben hangisine geçecektim?
Efendim?
Hangisine geçeceğiz acaba? Bakalım. Buna geçelim.
Bakalım. Hayır. Ha, şimdi ben bunu okuyacağım. Sen de burada hangi hayvan olduğunu tahmin edeceksin, öyle mi?
Açmayın.
Açmayacağım. Sen e, gözlerini kapat. Hangi hayvanır? He, anladım. Tamam. Şimdi ben okuyayım, sen tahmin et, tamam mı? Tamam.
Tamam.
Tam gözlerini açabilirsin artık. Başlıyorum Miray.
Tamam.
Ben çok yaramazım. Küçükler beni sever, zıplar, oynar ve ağaçlara tırmanırım. Kuyruğum uzundur, ellerim ise insan eline benzer. Fıstık soymayı severim. Yemeği en çok sevdiğim şey ise muzdur. Ne bu Miray?
Hmm. Maymun.
Bakalım açayım mı? Ben açacağım, ben açacağım. Hazır mısın?
Evet.
Evet, doğru bildin maymun.
Aa. Evet.
İkincisine geçiyorum.
Bakalım. Evet.
Hazır mısın Miray?
Evet.
Otur ama niye öyle kalkıyorsun? Çok mu heyecanlısın?
Evet.
<laughs> Nehirlerde ve bataklıklarda yaşarım. Çenem dişlerle doludur. Sadece üst çenem hareket eder. Boyumun uzunluğu beş metreye kadar ulaşır. İsmim T harfiyle başlar. Tahminleri alalım.
Timsah.
Timsah. Bakayım.
Evet, ben bildim.
Açayım mı?
Evet.
Tamam. Timsah, doğru bildin.
Bak şurası ne kadar ilginç. Burası da ne kadar. Bu ya.
Biz gitmiştik, görmüştük ya Miray hayvanat bahçesinde, hatırlıyor musun?
Evet. Bunda vardı.
Evet, gördük hepsini. Şimdi üçüncüsüne geçiyoruz.
Evet.
Gri renkte ağır ve kocamanım. Çok uzun bir hortumum var. Sanki önümde yürür. Kulaklarım yelpazeye benzer. İsmim ise F harfiyle başlar. Ne olabilir Miray?
Hmm. Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Hiç tahmin etmiyor musun?
Fil.
Bakalım. Açıyorum.
Aç.
Evet, doğru bildin.
Hortum o suyu alıyor. Hortumdan öyle akıyor.
Nereye akıyor? Aa evet. Suyu almış hortumla böyle her yere dağıtmış.
Çok yaramaz.
Çok yaramaz. Senin gibi. Sen yaramaz mısın?
Evet. Evet.
Yaramaz mısın sen?
Evet.
Yok.
Evet.
Şimdi bunu okuyorum.
Şimdi bunu okuma zamanı.
Evet. İsmim A harfiyle başlar. Yoğun kürk bedenimi kaplar. Kış boyunca mağarada uyurum. Balı sever. Yemek olarak balık yerim. Evet Miray.
Hmm. Hmm.
Evet Miray.
Bilmiyorum.
Biraz düşün istersen.
Ayı.
Açayım bakalım. Evet evet evet. Evet. Miray hani bu şeyde var ya Maşa ile koca ayı.
Evet.
Bu.
Bunlar aynı renkler.
Evet bu bunun yavrusu. Ona sarılmış.
Evet. Evet. Onun yavrusu bize bize bakıyor ona. Yiyecek yiyecek.
Onu yiyecek.
Evet.
Bir dakika.
Şimdi ikinciye geçtik.
Şimdi beşinciye geçtik.
Evet. Beşinciye.
Ben tatlı ve ilgincim. Boynumun uzunluğu ile tanınırım. Ağaçların yapraklarını yerim. Ayaklarım değnek gibi incedir. İsmim Z harfiyle başlar.
Hmm.
Evet Miray, söyle bakalım. Ne oldu?
Bilmiyorum.
Düşün biraz. Diyor boynum çok uzun. Hadi.
Timsah. Ay, yanlış yanlış. Aç.
Açmıyorum. Ne olabilir? Timsah önde kaldı. Hani timsahı bilmiştin. Bu başka bir şey.
Hmm. Zürafa.
Bakalım. Açıyorum. Evet.
Evet, zürafacık.
Evet bu da zürafaymış. Kocaman kocaman uzun.
Biz görmedik bunu.
Biz gördük Miray. Hayvanat bahçesinde vardı. Bu da vardı.
Evet.
Hatırlamıyorsun.
Evet, hatırlamıyorum.
Nasıl?
Hatırlamıyorum.
Niye hatırlamıyorsun? Niye unutuyorsun?
Şimdi beşe geçtik.
Şimdi başlıyorum Miray. Hazır mısın?
Başla. Evet. Burada iki tane okuma.
Heyecanlı mısın? Evet, burada iki tane okuma varmış.
Evet.
Vücudum çok iridir. Nehirlerde ve göllerde yaşarım. Sular, e, bu sularda avlanarak beslenirim. Deniz mandası da derler bana. Kulaklarım küçük diye benimle alay ederler. Ne olabilir Miray?
Bacağımı vurdum.
Nereye vurdun?
Buraya.
O kadar hareket edersen vurursun tabii.
Hı. Bilmiyorum.
Biliyorsun. Hani kulaklarım küçük diye benimle alay ederler. Ne bu?
Hayatma.
Açmıyorum.
Sadece.
Bakalım bakalım bakalım. Evet. Evet doğru cevap.
Bak onları bak.
Ben su aygırı.
Onları nasıl?
Evet kocaman ağzı var değil mi Miray?
Bu yangını. Yangın olmuş.
Yok annem o yangın olmamış. Onun rengi öyle. Sen gözlerini kapat. Bunun üstündeki kağıt kalkmış. Ben elimle kapatacağım bunu, tamam mı?
Tamam.
Heh, şimdi şimdi açabilirsin. Okuyayım. Karnımın üstünde sürünerek hareket ederim. Her ilkbaharda derimi değiştiririm. Vücudum uzun ve sıskadır. Sesim tıslamayı andırır. Bu ne olabilir?
Hı. Aa, bilmiyorum.
Ne olabilir düşün.
Hmm. Yılan.
Açıyorum.
Aç.
Evet, yılan. Onu da doğru tahmin ettim.
<laughs> Alı.
Nasıl yapıyor yılan? Gördün mü sen hiç yılan?
Evet.
Gerçekten.
Böyle.
Ne yapıyor?
Böyle.
<laughs>
<laughs>
Hadi gel.
Geldim.
Bu sonuncusu mu?
Şimdi. Evet.
Bitiyor mu?
Evet. Bak.
Bakayım. Hmm, tamam. Ben ormanlar kralıyım. Avlarımı iştahla yerim. Yelem gür ve kabarıktır. Hag hag diye kükrerim. Kükrememle hayvanları korkuturum. Evet Miray Hanım.
Gözlerimi kapatarak yapayım mı?
Kapat, sen bilirsin.
Hmm. Aslan.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Evet, tanıdın, ben ormanlar kralı aslan.
Evet.
Tebrik ederim seni Miray. Hepsini bildin.
Evet.
Bakalım arkasında ne yazıyor?
Bu kadar.
Evet, bitti. Bu kadar.
Şimdi şuradaki diyor ki hayvanları okuma.
Hayır diyor. Bil bakalım ben kimim?
Bir bakalım ben kimim?
Evet. Sen tanıyor musun harfleri?
Eh,
Tanımıyorsun değil mi daha?
tanıyorum.
Hangisini? Hadi bir tane bize söyle.
Hmm. Bu E harfi.
Hayır, bilemedin. H harfi bu.
E harfi.
Evet.
Z harfi.
Hayır annem. M harfi o.
M harfi.
Hani sana öğretmiştim ya onu.
S harfi.
O da değil. Neyse ben sana öğretirim onları, tamam mı?
M.
Hadi arkadaşlarına el salla.
Bay bay arkadaşlar.